Bugün sizlerle birlikte hesabımı kendi ellerimle satmaya çalışacağım. Allah'ım çıldıracağım. Hesabımı kendi ellerimle satıyorum. Kendi ellerimle satıyorum. Şöyle şu şekilde üf üf. Ben olsam ya kendi hesabımı alırdım he. Bu hesap satılmasın da ben mi satırım? Sen mi satır? Seni mi satak? Hesabı satak. En nadir hesabı. P U B G Mobile yıldızı ünvanlı hesabım satılıktır. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bu video çok değişik, çok manyak bir video ya.
Yok ya.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu hesabı satmaya çalışacağız. En erken ne kadar satarsak bizim için o kadar iyi. Çok farklı bir içerik, çok farklı bir content. Bugün sizlerle birlikte hesabımı kendi ellerimle satmaya çalışacağım.
Ne diyor bu?
Videonun ilerleyen dakikalarında zaten siz olayı tam olarak kavrayacaksınız arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce lütfen bir tane bir tanecik like bırakmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın canlar. Hepiniz adamsınız. Bugün şöyle hesabımızdan en güzel, en iyi yerleri S S alacağız, tamam mı? En güzel yerlerin ekran görüntülerini, ekran fotoğraflarını alacağız. Tamam mı abi? Ondan sonra götüreceğiz, Letgo'da satışa koyacağız ve gün içerisinde bu hesabı satmaya çalışacağız. Satacağız. Eminim satacağız. Tamam tamam inandım tamam. Ee.
Tamam tamam inandım inandım tamam.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söylediğim gibi. Şimdi öncelikle şu arka planı S S almak istiyorum. Şurayı şöyle cenek bir S S almak istiyorum. Tamam, burayı aldık, güzel. Şimdi biz hesap satarken bize hesabı çok güzel göstermemiz lazım olduğu için arkadaşlar bizim mesela Carlo'yu önce bir çıkaralım. Çünkü Carlo'nun kıyafetleri kötü yer kaplıyor. Heh, şöyle şurayı da S S almamız lazım bu şekilde. Burası da tamam tamam ama daha şuraları falan da almamız lazım. Şurayı da bir tık alalım abi. Hatta burayı da bir tık alalım. Evet, tarafından.
Evet, tarafından.
Şimdi sıra kasklara geldi. Kaskları da şöyle bir S S alacağım. Fotoğraf çekiyor mu? Çek, yakışıklı çıkam.
Allah kurtarsın kardeşim.
Buradan da ekrana hemen S S aldık. Allah'ım çıldıracağım. Hesabımı kendi ellerimle satıyorum. Kendi ellerimle satıyorum.
Sen var ya tam bir malsın ya.
Kapalıkları da kaydettim arkadaşlar. Aa, ay bana bir şeyler oluyor.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Bu ne oğlum ya? Ben niye böyle bir content ürettim anlamadım ki. Şimdi maskeleri de çekerim. Güzel olan şeyleri çekerim ki millet hoşuna gitsin, alsın yani. Ve arkadaşlar en çok kim teklif verirse, en çok kim,
Ay ben bu hesaba şunu veririm derse.
ona vereceğim hesabı. Ay bakalım. Çantaları iki tane sekme olarak koydum. iki tane fotoğraf olarak kaydettim. Buraya gerek yok. Buraya da gerek yok arkadaşlar. Şimdi atölyeden silahlar. Silahlar çok önemli. on altı tane gelişmiş silahım varmış benim. Şimdi şuradan alttan başlayalım abi. Aa dur dur. Şuraya M dördü koyak ki millet güzel sansın. Zaten güzel hesabım artık görürüm he. Daha sonra arabalara geldik arkadaşlar. Baya baya fotoğraf çekeceğiz anasını satayım.
Oo dur oğlum dur, bunu koyalım lan, diğerini koymayalım. Bu daha güzel. Onun yerine bunu kaydedeceğim arkadaşlar. Hani bu şey olduğu için bu daha iyi. Oo, şuraya Tesla'mızı da hemen koyalım. Fiyat artıyor, fiyat fiyat. Gerçek araba satıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Hatasız boyasız abicim hesap. Abi hesapta en ufak bir kusur bulursan gel beni. Neyse arkadaşlar, devam ki devam ki. Güzel olan şeyleri koyalım ki böyle milletin alısı gelsin. Burası da güzel abi, koy. Daha sonra şu emojileri de koymamız lazım. Emojileri de koyalım. Hatta şöyle şekil şukul dursun. Şöyle dursun ki insanların ilgisini çeksin. Belki kapak fotoğrafına bile onu koyarız yani. Şöyle şu şekilde üf üf. Ben olsam kendi hesabımı alırdım he.
At yalanını inananı. Namık Kemal.
Şimdi bir tık daha emojileri alacağım. Şu alttaki hem sürümcü dansı hem şuradaki destansılar görünsün. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi uçaklara geldik. Uçaklardan sonra bombalar, sonra paraşütler, sonra zaten artık hesabımızı Letgo'ya yüklemek kalıyor. Ondan sonra gelen müşterileri bekleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar bazı kardeşlerim yorumlarda yazmış. Abi hesabını satma, o hesap bizim için değerli. Farklı hesap alma, o hesabı tekrar düzelsin falan. Biliyorum arkadaşlar. Bu videoda content, içerik olduğu için böyle bir video çekiyorum. Bu hesabı asla bırakmam. Öyle düşünün. Maksat video içeriği eğlenecek, sizlere güzel videolar çıkarmak. Umarım bu videoda hoşunuza gidiyordur. Gerçekten çok uğraşıyorum, görüyorsunuz. O yüzden bir tane like bırakmayı unutmayın. Canımsınız. Zaten bu hesabı alıp kaçtıklarını düşünsene. Onlar bir gorun var ya, ağzını burnunu götünü dağıtırım. Bir tane daha paraşüt alacağım. Arkadaşlar bayağı güzel oldu. Bayağı böyle tam satış kısmı oldu. Şuradan da hemen şunu alalım. Tam böyle yüzü dönükken tıklıyorum. Ya babandan fotoğrafçıydı. Şunun güzelliğine bak. Bu hesap satılmasında ben mi satırım? Sen mi satın? Seni mi satak? Hesabı satak. Genel olarak tamam arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde. Oo, her videoda bir kere istiyorum. Tüküreceğim var ya. Hep sabahın yedisinde çektiğim için videoları. Şimdi aldığımız S S'lere bir göz atalım arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Güzel. Bak bu güzel. Bir tane A V M Mor İntikam. Tamam. M dört yüz on altı yedi seviye. Bak güzel ha, fotoğraflara iyi bakın. Bunları birazdan satışa koyacağız. Sizce nasıl olmuş yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu arada yoklamaya da katılın. Yoklamalarımız tekrardan başladı. İsminizi yazıp yoruma buradayım yazın ve Yorumlayın arkadaşlar, yoksa sınıfta kalırsınız. Çantaları böyle koymuşuz. Bir tane daha çanta güzel abi. Setler böyle. Lobimiz bu şekilde. Arka plan falan. Hesap satılık. Yani buraları koymamız gerekiyor. Ee, hesabın Fatih olduğu kısımları da almak isterdim ama almadım arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Emojileri koymuşuz. Bir tane de emoji. Kafalıklar var burada. Kasklar var. Güzel. Buralar on numara. Burada setler var. Direkt birinci setler. Toplamda kaç destans? kırk destansı var arkadaşlar hesapta. Zaten birazdan bilgileri gireceğiz birlikte. Sonra satış ki sonra da satacağız hesabımızı. Maskeler bu şekilde. Burayı böyle koymuşuz. Paraşütleri böyle koymuşuz. İkinci paraşütler. Tesla, uçaklar, bu kadar. on numara beş yıldız. Şimdi hemen satış kısmına geliyorum ve Letgo'yu açıyorum arkadaşlar. Letgo'dan sat. Ondan sonra ne oluyor? Diğer. Diğerini sat yok biz. Buraya öncelikle en önemlilerini yükleyeceğim. Oo tamam arkadaşlar, fotoğrafları girdik. Şimdi fiyat gir. Ücretsiz ver, bana fiyat ver. Yani şey, bana teklif ver ki ben ona göre şey yapacağım. Ürün başlığı. Ee, oyunun en nadir hesabı.
Yeter lan yeter!
En nadir hesabı. P U B G Mobile satılık hesap. Arkadaşlar şunu da alt bilgilendirme olarak geçeyim. Kesinlikle P U B G Mobile'da hesap alımı satımı yasak. Ben video kontenti olarak bu içeriği üretiyorum. Bana gelecek olan teklifleri sizlere göstereceğim. Veya benle alakalı, bu hesapla alakalı bu teklifleri bir şeyler yapmaya çalışacağım. Sizlere aktarmaya çalışacağım. Kesinlikle P U B G Mobile'da hesap alım satımının yasak olduğunu unutmayın. Haberiniz olsun. Ben bu içeriği sadece sizler eğlenin diye çekiyorum. Tekrar tekrar üstüne basarak söylüyorum arkadaşlar. Hesabı da satmayacağım. Gelen teklifleri size falan göstereceğim. Eğleneceğiz falan filan, bu şekilde bir içerik. Hesabı satmıyorum. Hesabı satmıyorum. Hesabı satmıyorum. Teklif var, zor yok kardeş.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
Açıklama. P U B G Mobile yıldızı ünvanlı hesabım satılıktır. Uygundan vereceğim, ilgilenenler özelden teklif verebilir. kırk destansı ve birçok nadir eşya.
Bulunuyor.
Teklifinizi özelden vermeyi unutmayın. Tamam. Yazımızı da yazdık arkadaşlar. on numara. Şimdi kapak fotoğraflarını düzenleyeceğiz. Şunu şuraya alalım abi. Sonra şunu şuraya. Şunu şuraya. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi o zaman satışımızı, yani fotoğrafımızı onaylıyoruz ve buraya koyuyoruz. Tekrardan söylüyorum. Hesap alım satımı her şeyi yasak. Siz kesinlikle yapmayın. Ben video içeriği content bu olduğu için yapıyorum. Amin. Onayladım ve artık hesabımız arkadaşlar satışta. Satışta. Gelen teklifleri falan ben hepsini sizlere göstereceğim. Arkadaşlar kapak fotoğrafımız falan bu şekilde. Şöyle göstereyim size. E, Letgo'da şu anda duruyor. Böyle böyle. Bakın buralar böylece renk duruyor. Hesabımız satışta.
<laughs> Oğlum çok farklı bir içerik oldu. İnşallah P U B G Mobile tarafından bize şey olmaz. Şöyle göstereyim. Birinci fotoğrafımız bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü böyle. Hızlı hızlı geçiyorum. Fotoğraflar bu şekilde. Fiyat girmedim. İnsanlar bana fiyat teklif verecek. Bu gördüğünüz hesap şu anda satışta. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bu hesaba gelen teklifleri ben Instagram hesabımda paylaşacağım. Hikayelerde falan. O yüzden Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Gelen teklifleri Instagram profilde, storylerde görebilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Çok güzel video olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de hoşuna gittiyse ne mutlu bana. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız. Hoşça kalın. Bay bay.